Peki bu bilgi ne işine yarar? Stres, düzensiz beslenme ve bazı ilaçlar bu koruyucu mukusu zayıflatabilir. Bu da mide yanması ve ülser gibi sorunlara yol açabilir. Yani sadece ne yediğin değil, nasıl yaşadığın da midenin sağlığını belirler. Vücudun sana mucizeler sunuyor. Onlara iyi bak. İşte vücudunda gizli bir laboratuvar var. Ve bu laboratuvar paslanmaz çeliği bile eritebilecek kadar güçlü bir sıvı üretiyor. Hazır mısın? Bugün mide asidinin sırlarını keşfediyoruz. Miden sindirim için hidroklorik asit üretir. Bu asit o kadar güçlüdür ki laboratuvar ortamında paslanmaz çeliği bile çözebilir. pH değeri 1 ile 2 arasında. Yani neredeyse saf asit. Ama bir dakika, mide kendi kendini nasıl eritmiyor? Cevap mukus tabakası. Midenin iç yüzeyini kaplayan özel bir mukus, asidin mide duvarına zarar vermesini engeller ve her 3-4 günde bir mide hücrelerin yenilenir. Yani vücudun sürekli kendini korur ve yeniler. İlginç değil mi? Vücudun içinde bir asit fabrikası var ama bu fabrika kendi duvarlarını eritmiyor. Bu gördüğün yer neresi mi? Patrika Gate, Jaipur, Hindistan'da bir turistik yer. İzlediğin için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.